Kimileri ah vah etti. Kimileri hep oluyor, ilk mi sanki dedi. Belki de milyonlar hiç görmedi. Pandemiydi, oydu buydu, üzerinden tamı tamına 5 yıl geçti. Cam bariyerlerin olmaması mı yoksa yetkililerin duyarsız olması mı? Sorun ne olursa olsun hepimizin sorunu. Aramızdan rayların alıp götürdüğü sadece en önemli bir kişiyi, ne ilk ne de son olacak bir kişiyi, Tahir Kermen'i inceleyeceğiz bugün sevgili izleyiciler.
20 Mart 2020 Cuma akşamı Ankara'nın Beşevler Ankara İstasyonu'nda 34 yaşındaki görme engelli Tahir Kermen hayatını kaybetti. Kızılay yönüne giden trene binmeye çalışırken iki vagon arasındaki boşluktan raylara düştü. O anda peronda yolcu bulunmadığı için kimse fark etmedi. Kermen'in raylarda olduğu ancak bir sonraki trenin vatmanı tarafından fark edildi. Güvenlik kameralarının incelenmesiyle olayın seyri ve kimliği belirlendi. Evliydi, bir çocuk babasıydı. Aynı zamanda Altı Nokta Körler Derneği Ankara Şubesi üyesiydi.
Bir gün ben nöbetteyken bir güvenlik arkadaşım geldi. Abi dedi, sizlerden birisi dedi trenin altına düşüp ölmüş dedi metroda. Hadi canım dedim. Aradan bir 10 dakika geçti. Ben de diğer arkadaşım aradı, santral memuru olan arkadaşımı. Ya dedim, bizden birisi metronun altında kalıp ölmüş dedim. Kim dedim, bir baksana. Aradan bir 10 dakika daha geçti ve döndü bana dedi ki ya dedi abim dedi ya bu Tahir rahmetli olmuş dedi. Tahir düşmüş. Hadi canım dedim. Ben daha 5-6 saat belki 7 saat gün içinde kendisiyle de konuşmuştum. Ben de dedi büyük hastaneye taşındığı için tayinimi alıp sizin oraya geleceğim diye konuşmuştu. Kısmetse beraber nöbetlerimizi yine tutacağız demişti. Ama o gün çok bir içim yandı, canım yandı. O gün ben bir nöbet tuttum ama gel bana sor. Sonuçta benim kader arkadaşım feci bir ölümle karşılaşmış. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Tahir Kermen'i zamanında Kızılay'da işportacılık yaparken zabıtaların beni Tuna Caddesi'ne yönlendirmesi sonucuyla tanıdım. Tuna Caddesi'ne gittiğimde bazı görmeyen arkadaşlar işte kıskançlık dolayısıyla burada ne işin var, başka yere git filan dediler. Tahir Kermen ve diğer bir arkadaş daha vardı. Onlar beni savundu. Sonra Tahir Kermen'le samimi olduk. Görüştük, konuştuk. Ortak bir arkadaşımızın düğününe gittik. Ondan sonra ben Çankırı'da işe girmemden dolayı Tahir Kermen'den uzaklaştık ister istemez. Arada bir telefonla görüşmemiz olmasına rağmen fazla görüşemedik. Kazayı şöyle öğrendim. WhatsApp gruplarından arkadaşlar mesaj attı. Sonra Altı Nokta Körler Derneği mesaj gönderdi. Tabii şok oldum ani anda. İşte görme engelli ve tanıdığım bir arkadaşın metro çukuruna düşmesi beni gerçekten yıktı. Çok üzüldüm. Allah hiç kimsenin başına vermesin. Teşekkür ederim.
Olayın ardından dernek yazılı bir açıklama yaparak yıllardır metro ve Ankaray hatlarında görme engelliler için gerekli önlemlerin alınmadığını hatırlattı. Açıklamada metrolar ölüm tuzağı olmaktan çıkarılmalı denildi. Hissedilebilir sarı şeritlerin eksikliği, platformlarda görevli personel bulunmaması ve tren vagonları arasındaki tehlikeli boşlukların kapatılmaması eleştirildi. Yetkililere bir kişinin daha ölmesini beklemeden önlem alın çağrısı yapıldı. Kazadan tam bir hafta sonra 27 Mart 2020'de EGO Genel Müdürlüğü tarafından bir resmi açıklama yayımlandı. Metinde şu ifadelere yer verildi. Ülkemizin koronavirüs salgınıyla topyekün mücadele ettiği şu günlerde Beşevler Ankara İstasyonu'nda elim bir kaza meydana gelmiştir. Altı Nokta Körler Derneği Ankara Şubesi üyesi, görme engelli vatandaşımız Tahir Kermen, raylara düşerek hayatını kaybetmiştir. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve engelli camiamıza başsağlığı diliyoruz. Benzer acı olayların yaşanmaması için imkanlar dahilinde gerekli tüm tedbirlerin alınacağını kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Önlemleri alacağız dediler, alacağız dediler ama aldılar mı? Tam 5 yıl sonra bugün çekime gittiğimde istasyonda güvenlik görevlisini turnikelerde yakalarsanız sizi aşağı kadar götürüyor. İsterseniz gideceğiniz istasyona anons geçiyorlar ve sizi bir güvenlik görevlisi karşılıyor. Bu uygulama pandemiden önce mi yoksa sonra mı vardı? EGO bilgi vermedi.
Eğer çok dikkatli dinlemezseniz durağınızı kaçırabiliyorsunuz. Çünkü anonslar çok kısık ve şu an son durak aslında burası ve geri dönecek. Burası son duraktır diyor mesela bizim. Hatta son duraktan istasyonu kaçırıp geri döndüğüm tren şu an anons bile yapmıyor. Gitti. Anons bitti. Yani reply to announce yok. Hani bittiği zaman bitiyor.
Aynı zamanda öyle bir şey var ki sarı çizgiler tam, merdivenler tam, tüm kurallar tam. Ama raylarda hala bariyer yok. Allah aşkına bu bariyerler kaç milyon dolar ki? Bu bariyerler en pahalısı sadece ama sadece 458.500 TL. Evet, yanlış duymadınız. O kadar tatiller, belediyelerin konser bütçeleri bunun yanına bile yaklaşamaz. Peki cam bariyerler sadece otomatik pilotta, yani insanın olmadığı metrolarda mı konulması gerekiyor? Hayır, her yere. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Marmaraylara, metrolara, hatta demir yollarına bile cam bariyerler şart. Bunlar hayat kurtarır. Her görme engelli profesyonel baston kullanabilecek diye bir şey yok.
Her görme engelli bağımsız olacak diye de bir şey yok. Maalesef biz bunu çözmeye çalışıyoruz. Ama yetkililerin de büyük yardım etmesi gerekiyor. Bugün kaybettiğimiz canlardan sadece bir tanesini, Tahir Kermen'i izlediniz. Daha nicelercesi var bir bilseniz. Sesimizin daha çok çıkması gerektiği şu günlerde lütfen unutmayın, unutturmayın.